Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir ürün inceleme videosunda beraberiz. Bugün inceleyeceğimiz ürün bu. Evet, hareket sensörlü U S B şarjlı L E D ışık arkadaşlar. Markası Yakut. Bu arada bu kesinlikle bir reklam değildir arkadaşlar. Ben bunu kendi paramla aldım. Reklam yapma amaçlı değil. Uygun fiyata buldum, aldım arkadaşlar. Ama yine de marka ismi geçtiği için reklam demem gerekiyorsa reklam. Şimdi konumuza dönelim. Bu sensörlü ışıklar birçok çeşidi var arkadaşlar. Farklı markalarda. Daha kalitelisi de vardır. Fiyat performans olanı da vardır. Uyduru olan da vardır. Onu bilemem. Ben bunu şimdi denedim. Ürün beni tatmin etti açıkçası. Ama ne kadar uzun ömürlü olur onu bilemem. Ben bunu her şeyin yüz liraya satıldığı bir yerden aldım arkadaşlar. Eskiden bundan bir on beş yirmi sene önce her şey bir milyoncular vardı. bir lira yani. Her şeyi bir T L'ye satarlardı. Şimdi de her şey yüz liracılar çıkmış arkadaşlar. Bu ürün de yüz lira arkadaşlar. İçinden bir tane çıkıyor. Şimdi ilk önce kutuyu inceleyeceğiz. Sonra ürünü göstereceğim. Evet, hareket sensörlü U S B şarjlı L E D ışık yazıyor. Burada Yakut markasını görüyoruz. Bu da sanırım model numarası on bin sekiz yüz yirmi yedi. Düşük güç, enerji tasarrufu, uzun ömürlü kullanım diyor. Yan tarafta modlarını açıklamış. Ona da bakalım. On, out, off modları varmış arkadaşlar. On modunda sürekli yanar. Off modunda kapalı kalır. Out modunda da karanlıkta hareket algıladığında on beş saniye yanar ve söner. Out modu karanlıkta aktifleştirilmektedir. Şarjdayken kırmızı ışık yanar. Ürün off modunda kapalı olup out modunda hareket sensörlüdür. Hareket sensörlü modda sadece karanlıkta hareket algıladıkça ışık vermektedir. On modunda ise sürekli ışık vermektedir. altı volt düşük güç, enerji tasarrufu, uzun kullanım yazmışlar. Kullanıma başlamadan önce şarj ediniz. Şarj olmayabilir. Yani ürün şarjlı bir şekilde gelmeyebilir diyor arkadaşlar. Ürün mıknatıslı magnet ve şarj kablosu ile gelmektedir. Ürün şarjı bittiğinde mıknatıstan kolayca ayrılır ve şarj edilebilir. Ürün şarj kullanıma bağlı olarak değişir.
Evet, bu kısımdaki uyarılar bu şekildeydi. Malzemesi yazıyor bu kısımda da. A B S. Algılama mesafesi yaklaşık sıfır ile üç metre arasıymış. Ürün boyutu sekiz nokta üçe üç çarpı sekiz nokta üç çarpı iki santim diyor. Işık rengi beyaz. Evet, M Ş'si de Çin'miş arkadaşlar. Bunun tedarikçi firması da İstanbul Bağcılar'daymış. Firma zaten adında üstüne yazmış arkadaşlar. Evet, şimdi ürünümüzü açalım. Başka bir değinmediğimiz özelliği kalmadı. Artık açalım bakalım ürünümüze. Evet, kutunun içinden başka bir şey çıkmadı. Zaten ürünle ilgili bilgileri üstüne yazmışlar. Evet, ürünün şöyle bir poşette çıktı. Poşetin içinden ürünün kendisi. Kutunun üstünde vaat ettikleri mıknatıslı yapıştırıcılar. Bunun bir tanesini asacağınız yere, bir tanesini de cihazın üstüne yapıştırıyorsunuz. Sonra bunu böyle birbirine tutturuyorsunuz. Ve U S B şarj kablosu çıktı arkadaşlar. Şu eski tip olanlardan ucu. Bunlara ne deniyordu tam bilmiyorum. Tam olarak ne dendiğini yazarım arkadaşlar. Bayağı eski bir nesil kablo bu. Evet, ürüne bakıyoruz. On, out ve off tuşunu görüyorsunuz. Arkada da gene ürün ve firma bilgileri, model no ile ilgili yazılar mevcut. Plastik. Burada isterseniz çivi varsa çiviyi asmak için bir kısım mevcut. Şuraya mıknatısı yerleştiriyorsunuz. Onun için bir kısım yapmışlar. Evet, burada da şarj girişi var. Hafif plastik hataları görüyorum. Yani iyi zımparalanmamış. Ama yani yüz liralık bir ürün için normal. Evet, şimdi bir açalım bakalım. Düğmesi de biraz sert. Evet. onda açık bu şekilde. Işık gücü böyle mi acaba? Bir de şarj ettikten sonra da bakmak lazım buna. Out ve off. Evet, biraz sert. Ben bunu hep out'ta bırakırım büyük ihtimalle. Şimdi ışığı kapatayım ben. Bunun kendi ışığına bir bakalım. Açalım bir. Evet. Işık bu şekilde görünüyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de out modunu alayım. Şimdi out modunu aldım. Bakalım sensörü. Evet, kıpırdadım, sensör beni gördü. Ama şu an çok yakınım. Tekrar sönmesini bekliyorum.
Gayet uzun yanıyor. Evet. Şimdi tekrar hareket ediyorum. Evet, gördü. Yani sensör fena değil. Yani iyi çalışıyor denebilir. Ama ışık gücünü bir de şarj ettikten sonra denemek lazım arkadaşlar. Şu an için yani orta dereceli bir aydınlatması var ürünün. Gene de dediğim gibi fiyat performans bir ürün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda da başka bir ürün incelemiş olduk. Yani bu markaya denk gelir misiniz, alır mısınız onu bilmiyorum ama emsalli ürünleri almak istediğinizde en azından bir fikriniz olmuş olur. Yani bu konu hakkında. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Video hoşunuza gittiyse abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.